Ben açılış yok.
Mustafa izle izle.
Ama Cahit'e küçük için bir şey etmiş, ne etmiş
Görüntüyü bozma.
Bir bak, bana bir baksın.
o?
Uuu, enteresan. Ne kadar yakışıklı oldu. Tabanca nerede?
Mozika yanlış.
Orada değil, orada değil.
Tabanca, tabanca.
Montun cebine koydu.
Montunu cebine koydun onu.
Montun cebine koydun onu ya.
Biraz kopeledi de.
Ha, koparayım ben.
<laughs>
Tamam tamam.
Dur.
Mozika iyi
Dur bardaklıyı bir alsın ha Mirzali.
Ha.
Görüntüyü bozmayalım.
Görüntüyü bozuyorsun diye onu da hesap ettim.
<laughs>
Direkt direkt baş. Direkt baş.
Hadi bakalım.
Görüntüyü bozuyorsun diye onu da hesap ettim.
Sen böyle çocukken yoktun.
Çal çal haydi.
Yok da.
Hadi bekliyoruz hadi.
Başla başla.
Ola, onlarla saç tava yaparız ha.
Kadir içmiyor mu?
Ne sana
Güzel mozika çalar ya.
Devam et de.
Devam etsin.
Ya sana ya.
Çalarsın, çalarsın.
Çalarsın tabii. Ama bir yere hava alıyorsun Mirzali.
Gözü etmiyorum ki.
Bir de gözlüksüz devam et.
Az bir şey hava kaçağı var.
Gözlük bozdu yani gözlük.
Ama Kizofola var ya hep de koçenin patlayacak.
Ha. Davut abi flütü bir götürün flütü.
O havaya devam ettiremiyor bak. Başladı o havaya devam ettiremiyor.
He.
Güzel çal haydi.
O ses Türkiye.
Dur bana da. Biz de.
Oranı hızlandırdı.
Ha, bunun yanına iki gayrı daha bulması lazım.
Bir daha bu tek delukluyla çalsa var ya tamamdır ha.
<laughs>
Daha, daha sana ben.
E bir tek delukluyla çal da onunla
Nefesi gitti epey.
Kızlar bu videoyu görünce ne olacak?
yoğuruyorsun.
Bilmeyeyim ki.
<laughs> Bir de daha kızlar ne edecek?
Ne edecek kızlar?
İşe de canlı yine.
<laughs>
Aldım mı?
Aldım aldım.
Aldım.
<laughs>
Tamam. Flütü, flütü götürün. Üflemeliyi götürün tek delik.
Tek deluklu mi çalasın? He?
Daha sana ben.
Çalarsın çalarsın. O teçali yalasın ağzına.
Bir daha soracağım, bir tane daha soracağım.
Uka kopeli
Bakayım, aldım.
Haklı. Ortam sus küçükledi ya. Devam etsene.
Tam durdur videoyu.
Ya sessiz oldu ama ya.
Aa, olmalı ya.
Videoyu durdur.
Devam et ya.
Güzel olsun.
Dur az daha çalacak da biraz daha çalacak.
Başka havadan çalmasını biliyorum. Hep bunu. Başka bir şey bilmiyorum.
O bir de zeytinyağını aldı mı eline
Ben sana yetenekli yok. Bu yetenekli değil.
Ne?
ondan çalıyor.
Sen yetenekli değilsin.
O hemen diyorsun durdu öyle dur öyle dur.
Sen çalmasını biliyorsun.
Yok.
Ama biliyorsun hep aynı havadan çalıyorsun ya.
Buldum ben.
Ya saldı öyle bir şey adam.
Mirzali hadi ufu.
Bak güzel sütünü içti mi mozikayı güzel çalar.
Aha. Tamam. <laughs>
Onu ben almam. Ya, dur ben alsın abi.
Düşüyorsun. Bana ne diyor?
Oğlum bunu iç, çenelerin ağrımayacak.
İçmem içmem. Ya.
İçsene onu.
Mirzali bir çek, bir fırt çek, bir fırt çek.
Müzik
Ya ben
<laughs>
Müzik dokalım.
Sütünü iç, çenelerin ağrımayacak.
ben içmem.
Hadi müzik biraz dokalım.
Ya ben ben sevmem abi.
Ama sen çenelerin ağrıyor bundan içmeyi bir şey.
Yok yok almayın.
Ağrımay.
Hadi devam et.
Çeneli ağrı.
Hadi çekiyor yuka, devam ediyor yuka.
Oho.
Hep ortadan çalıyor. Bir daha bu tarafa doğru değil.
Ben sana ben ben abi ya.
Mirzali kızlar ne edecek?
Bilmeyin, işe de bilmeyin.
<laughs> Tamam paralel çıkartın hadi.
Kalk toplasana yukarı.
Hadi eller cebe de hadi.
Hadi kalksana oradan yavrum.
Para topla.
Bak, sen versen.
Beş, elli kuruş topla.